Sel ve taşkın sebebiyle bazı ev ve iş yerlerinde hasar oluştu. Şu an sabahtan beri yoğun bir şekilde ekiplerimiz bu hasarları tamir etmeye çalışıyor. AFAD, itfaiye, BUSKİ, Tarım AŞ, Park Bahçeler, Büyükşehir Belediyesi ekipleri yoğun bir şekilde olay mahallinde temizlik çalışmaları yapılmaya gayret ediliyor. 344 personel ve 106 araçla müdahale ettiğimiz bu olayda herhangi bir ölüm olayının olmaması önceki en büyük tesellimiz. Zayiat var, araçlarda var, mal malzeme de var. İnşallah onları da giderebilmek adına büyük bir gayret içerisinde olacağız. Yoğun yağış şehrimizin farklı ilçelerinde etkili oldu. Toplamda da tüm bu yerlerde Büyükşehir Belediyesi birimlerinden 505 personelimiz, 174 aracımızın da görev aldığını, hala çalışmanın da devam ettiğini ifade etmek istiyorum. 149 ayrı olaya da ekip arkadaşlarımız müdahale ettiler. Ben hem Tirilye'deki vatandaşlarımıza hem Bursa'daki diğer hemşehrilerimize büyük geçmiş olsun diyorum. Rabbim bizleri afetlerden korusun. Gerekenleri inşallah AFAD'la birlikte yapacağız. Yaraları el birliğiyle saracağız.